Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Biz bugün Berensu'yla renklerin İngilizcesini sayacağız. Bir de sayıları sayacağız.
Evet.
Hazır mısın Berensu'cum?
Başlayalım.
Söylüyorum. Sarı, kırmızı, mavi, turuncu, pembe, yeşil,
Yellow, red, blue, orange, pink, green,
siyah, beyaz,
black, white, purple.
mor. Teşekkür ederim Berensu'cum. Şimdi bir de sayıları sayalım. 10'a kadar sayar mısın bize canım?
120'ye kadar sayabilir miyim?
Hayır, 10'a kadar sadece İngilizce olarak. Bekliyorum, evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Wow, teşekkür ederiz Berensu'cum.
Hızlıca söyle.
Bize bir tane de şarkı söyler misin?
La li li söyleyebilir miyim?
Tabii ki de.
La li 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 na, mis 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 yamma, sebebi halis misti yamma, sebebi misnati misti nati.
Teşekkürler Berensu'cum. Çok beğendim şarkını.
Bir de Elsa'nın Let It Go'su vardı.
Tamam, onu da söyle.
Let it go, let it go, I'm a star together. Let it go, let it go, I better start every together. Here I stand and here I stand. And it's true and it's you.
Teşekkürler Berensu'cum. Bayıldım senin şarkına. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlarım.
Kalpli gözlerim var.
Evet.
<laughs> Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Cimciklerim benim. Uğur böceklerim, çiçeklerim benim. Cimcik cimcik. Mua. Hepinizi buradan öpüyorum. Canımın içleri.
Bay bay.
Bay bay.